Evet arkadaşlar, bugünkü yayınla hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Euro Trucks'a devam ediyoruz. Ee, arkadan müzik açmayı düşündüm ama umarım kötü bir şey olmaz. Ben arkadan müziği açayım. Müziksiz olmuyor çünkü, yani sessiz oluyor değil mi? Tamamdır. Sese bakayım. Ses kontrol. Şimdi arkadaşlar, kamyonumuz gördüğünüz gibi böyle sarı güzel bir kamyon. <clears throat> Hay Allah'ım ya. Bir dakika. Yüksek de yani bana. Tamam, bu seviyeye getirsem iyi. Evet arkadaşlar, şimdi sürüşe devam edelim. En son nerede kaldık hatırlamıyorum. Ama e, Münih seferi yaptık. Ben şu sesi birazcık daha kısayım yani, biraz fazla gibi arkadaşlar. Biraz birazcık. Tamamdır. Böyle. Evet arkadaşlar, kamyon hazır. Bakalım, basacağız. Motoru çalıştırdık. Şimdi bu kablo yeniden buraya girmiş. Hızlıca basalım. Ne oldu? Hay Allah'ım ya, harbi mi ya? E kaldı bu. Ha, tamam, bunu da şey yaparız.
Yardan ırak yaşanır mı? Söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek
Şimdi sefere başladık. Nereye gidiyoruz? Şu an Münih'teyiz arkadaşlar. Münih'ten nereye gideceğiz? Hemen ön ışıklarımızı açalım. Bana kapatıyorlar. Yük piyasası. Piyasada neler var? Televizyon falan var. Ee, bunu götürsek elli beş bin, on iki ton ee, yük. Duisburg. Yani daha iyi bir yer çıksa Düsseldorf'a gidelim. Okey. Kato'de. Bu arada bu Düsseldorf arkadaşlar oyunun en kalabalık yerlerinden bir tanesi. Yani çok fazla şey var. Ee, oyuncu var orada. O yüzden rahat rahat orada kamyon süremez. Orası biraz zor bir yer. Hemen.
Benim mikrofona çarpıp duruyor. Hemen. Evet. Kendi dorsemize çarpmayalım da. Oturabilecek miyiz buraya? Azıcık daha. Olmadı. Niye olmadı? Öne alalım. Şimdi ben, ben buraya gideceğim. Bana yükü koyacak. Ama tam uymak lazım. Yok, olmadı. Şöyle gelsek. Tamam, tekrardan geliyoruz. Şimdi hemen dön, hemen dön, hemen. Çok geçti ya. Biz bu yükü alabilecek miyiz ki? Tamam, birazcık daha böyle gidelim.
Dermanını aradım.
Şimdi şöyle yok.
Derdimin dermanı yar imiş meğer.
Böyle.
Yari ararken yarden aradım.
Bak tam aynısı oldu bence.
Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.
Lan nasıl oturmadı ya? Hadi.
Zormuş meğer, zormuş meğer.
Hadi lan.
Yari ararken yarden aradım.
Olmuyor ya.
Yarden ayrı kalmak ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.
Hadi hadi, önde gitti.
Zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer, zormuş meğer,
Geri gidiyoruz. Ama yani bir yeşil yan be. Hadi gülüm be.
zormuş meğer.
Lan nasıl oturmadı az önce? Dimdik oturdum bak ya. Ya dur, olmadı mı? Olmadı böyle. Şunun sesini birazcık daha kıssam mı acaba? Kısalım. Şöyle. Tamam, biri alalım kamerayı. Döner miyiz?
Ram yare varayım dedim, ayağına
Döneriz buradan. Dönemeyiz. Alalım geriye. Vagon çarpacak.
yüzüm dedim.
Çok alamıyoruz.
O yarın sırrına eriyim dedim.
Döndük.
Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost yer.
Ben bir şey yapmadım arkadaşlar.
Sırmış meğer. O yarın sırrına eriyim dedim. Arifler keşfeder ya dost ya dost ya dost ya dost ya dost.